New York'un dünyaca ünlü meydanına Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı hedef alan ilanlar asıldı. Skandala tepki üstüne tepki yağdı. AK Parti sözcüsü Ömer Çelik FETÖ parmağına işaret ederken Amerika'da yaşayan Türkler ilanı yayımlayan şirketi protesto yağmuruna tuttu.
Böyle bir şeyi ilk defa görüyorum New York'ta.
FETÖ'ye, P K K'ya, arkasındaki bütün kim varsa hepsine sesleniyorum. Asla bayrağımızı indiremeyeceksiniz, vatanımızı bölemeyeceksiniz.
Amerika'nın New York kentindeki skandala tepki yağdı. Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı reklam panolarına Erdoğan karşıtı ilanları veren ve organize edenler hakkında soruşturma başlatırken AK Parti o ilanlara en üst tondan tepki gösterdi. AK Parti sözcüsü Ömer Çelik FETÖ'ye işaret etti. Bu ihanet şebekesi Türkiye'yi durduramaz. Cumhurbaşkanımızın kararlı yürüyüşünü durduramaz dedi. O çirkin saldırı Meclis Genel Kurulu'nda da gündeme taşındı.
FETÖ terör örgütünün New York'ta reklam panolarını kiralayıp orada Sayın Cumhurbaşkanımızı hedef alıyor olması aslında arka planında bayrağımızı, milletimizi, vatanımızı ve devletimizi hedef aldıklarını da göstermektedir. Zaten FETÖ lobisi de bunu gizlemiyor. Buna destek veriyor.
Erdoğan karşıtı ilan New York'taki Türkleri de öfkelendirdi. İlanı yayımlayan şirket protesto yağmuruna tutuldu. Türk toplumunun kararlılığı ilanı kaldırttı.